Diyoruz. Sizler ne diyorsunuz? Masal anlatalım mı? Anlatalım.
Evet.
Bence anlatalım. Çünkü sizlere ulaşmanın en güzel yollarından biri bir masal. Ama şimdi size belki de daha önce hiç duymadığınız ya da belki bir fırsat olup okuyabildiğiniz ya da belki büyüklerinizin anlattığı ama belki de unutmuş olduğunuz bir masal anlatacağım. Ben masalıma başlıyorum. Benimle çok uzaklara gelmek isteyenleri yanımda bekliyorum. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Bir serçe kanadını 40 katıra yüklettim, ne az gittim ne uz gittim, Kaf Dağı'na ilettim. Bir nefeste erittim şu dağların karını, dikilmemiş ağacın orada yedim narını. Eğrilmemiş iplikle ne çulhalar dokudum, Elif dedim, B dedim, dağı taşı okudum. Bir sinek, bir kartalı kaldırıp vurdu yere, yalan değil, gerçektir. Yer yarıldı birdenbire. Kerpiç koydum kazana, poyraz ile kaynattım. Nedir diye sorana bu masalı anlattım. Bir varmış, bir yokmuş.
Çok uzak diyarlarda, şu dağlar var ya, onların ardında, onların ardındaki dağların da ardında, göz alabildiğine bütün dağların ardında bir dağ, Kaf Dağı. Ama ne dağ? Varması da zor, aşması da. Sanki dünya yaratılalı beri oradaymış bu dağ. Zirvesi bulutların üstünde. Nereye kadar gider bilinmez. Etekleri yemyeşil, diyarlardan diyarlara kadar. Kaf Dağı'nın eteklerinde 5-10 haneli küçük bir köy. Ne köy ama. Herkes çok mutlu, çok huzurlu. Ama o köyde bir nene, torunlarının bir tanecik babaannesi. O babaanne ki o küçücük evde çocukları, çocuklarının çocukları, çocuklarının çocuklarının çocukları ve hatta onların çocuklarıyla yaşarmış. Bu babaannenin birçok torunu varmış. Bütün torunlarını da severmiş ya. Yine de bir tanesi. Hani en küçüğü, tekne kazıntısı derler ya, böyle çok tatlı, kıvırcık saçlı, boncuk gözlü bir tanecik torunu laf aramızda hepsinden daha çok severmiş. Ha diğer torunlarını da severmiş ama o kıvırcık saçlı, boncuk gözlü olanı belki birazcık daha başka severmiş. Bütün torunları, bütün çocukları da bizim babaanneyi severmiş ama bizim neneyi özel yapan başka bir şey varmış. Nene sanki Kaf Dağı yaratılalı beri oradaymış. Yüzündeki çizgiler dünyayla yaşıtmış sanki. Ve bizim nene çok güzel masallar anlatırmış. O kadar güzel masallar anlatırmış ki o köydekiler, komşu köydekiler, hatta ta öte köydekiler bile bizim nenenin masallarını dinlemeye gelirlermiş. Çünkü nene anlatmaya başladığında sanki uçan kuşlar gökte dururmuş. Sanki rüzgar esmeyi bırakırmış. Sanki su şırıltılarının içinden balıklar konuşurmuş. Öyle güzel anlatırmış bizim nene. O gün yine gün akşama döndüğünde toplamış yanına çocuklarını, torunlarını, komşularını, uzak diyarlardan gelen yolcuları sobanın başına toplamış, başlamış anlatmaya. Nene anlatmış da anlatmış, anlatmış da anlatmış. Nene anlatırken insanlar gözleri açık, ağızları beş karış açık bizim neneyi dinlerlermiş. O anlattıkça insanlar başka diyarlara uçar gidermiş. Büyülüymüş sanki bizim nenenin sözcükleri. İnsanlar öyle bir kapılmış ki günün akşama döndüğünü, akşamın geceye döndüğünü, yıldızların teker teker yanıp söndüğünü hiçbiri fark etmemiş.
Bir vakit sonra uzak diyarlardan gelenler yavaş yavaş kalkmaya başlamışlar. Soba sönmeye dönmüş. Önce çocuklar yatmış, sonra büyük torunlar yatmış. En son bizim neneyle o kıvırcık saçlı, boncuk gözlü tekne kazıntısı torun bir arada kalmışlar. Nene demiş, de haydi yatalım, çok geç oldu. Bak gün sabaha dönecek neredeyse. Yatmam demiş küçük torun. Yatmam. Sen anlattın, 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 çok güzel anlattın ama çok kalabalıktı. Ben hiçbir şey anlamadım. Bana son bir masal anlatır mısın? Var, tarlası var, tabanı var. Hadi yatalım, anam baban kızar. Yatmam demiş torun. Ne olur bana son bir tane anlat. Söz mü? Söz. Uyuyacak mısın sonra? Uyuyacağım. Torun uzatmış başını nenesinin dizine, nene başlamış torununun saçlarını okşamaya. Uzak diyarlardan birinde bir sultan yaşarmış. Ama ne sultan! Bu sultanı unutulmaz kılan şey, yedi cihanda bile adının, namının duyulmasını sağlayan şey adaletiymiş. O sultan ki diğer ülkelerde yaşayanlar bile o ülkede yaşayanlara özenirmiş. Ne vardı bizim hükümdarımız da bu sultan gibi olaydı? Bizim sultanı bu kadar adaletli yapansa babasına verdiği sözmüş. Babası ölüm döşeğindeyken almış oğlunu yanına, söz ver demiş. Ben bugüne kadar hiç hak geçirmedim. Ben bugüne kadar hiç kimseyi, hiçbir vatandaşı bir diğerinden ayırmadım. Sen de söz ver. Oğlu söz vermiş, babası göçmüş gitmiş bu diyardan. Artık hükmetme görevi bizim sultanda. Günler günleri kovalamış, bizim sultan yası bittikten sonra halkın arasına karışmış. Biraz sultan olduğunu söyleyerek, biraz tebdil kıyafet gezerek, bazen geceleri kahvelere girerek bizim halkın derdini, sıkıntısını, açlığını, tokluğunu ve hatta sevincini hem öğrenmiş hem ortak olmuş. Elinden geleni de yapmaya çalışmış. Bir dert sıkıntı varsa hiçbir vatandaşı birbirine ayırmadan dinlemiş, halletmeye çalışmış. Günlerden bir gün yine sultan ve mahiyeti halkın arasında gezerken gün akşama dönmüş. Fark etmemişler. Haydi demiş sultan, toplayın adamları, dönelim saraya. Saraya dönerlerken ormanın birinden geçerlermiş. Gün olmuş akşam, kapkaranlık. Karanlık ya, ormanda ağaçların arasında ufacık sarı sıcak bir ışık görmüş.
Ne ola ki bu demiş. Etrafta in yok, cin yok. Ormanın içinde. Sarı sıcak, titrek bir ışık. Yanaşmışlar, yanaşmışlar, yanaşmışlar. Küçük bir kulübe. Ses gelmez, duman tütmez. Allah Allah. Sultan yanındakilere demiş ki gidin bir bakın. Öldü mü kaldı mı burada yaşayanlar? Adamlar yanaşmışlar, yanaşmışlar, yanaşmışlar. Kulaklarını kapıya uzatmışlar. O kulübede üç kız kardeş yaşarmış. Üçü de birbirinden güzel, üçü de birbirinden becerikli, üçü de birbirinden akıllı. Ama beş parmağın beşi de bir mi? Birbirinden çok farklıymış bu kız kardeşler. Ha, ortak noktaları da var. Ana yok, baba yok. Açlıktan, sefaletten günlerini nasıl geçireceklerini bilmezlermiş. Ellerindeki tek iş başkalarının biçkisi, dikişi, oraya yama yap, burada sökük dik, düğmeyi yap, boğaz tokluğunu ha, çok bir şey kazanmak yok. Günü geçirecek bir ekmek alırlarsa şükür yaradana. O akşam da yine başkasının biçkisiyle, dikişiyle uğraşırken ellerindeki tek şeye tutunmuşlar. Hayallerine. İnsan hayal kurmazsa ne işe yarar değil mi? Tutunmuşlar hayallerine. Büyük kız örerken, söküğü dikerken demiş ki, bıktım, bıktım. El alemin eskisiyle, gediğiyle uğraşmaktan bıktım. Ne vardı sarayın terzi başısıyla evlensem, kumaşların biri gelse, biri gitse, kaftanın birini bir giysem, bir daha giymesem. <sighs> Nerede? 2 numaralı kız kardeş biraz boğazına düşkünmüş laf aramızda. Ben de demiş ağzımın kokmasından bıktım. Ne vardı alsaydık sarayın aşçıbaşısını. Önümüzde poğaçalar, börekler, tatlılar, şerbetler. Yesem, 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 yesem. Ben olsam aşçıbaşını alırdım. Ne terzi başı, bıktım. Karnımız doyardı. Tok olmak neymiş ben unuttum. Ablaları böyle hayaller kurarken kızların en küçüğü, en güzeli ama kesinlikle en akıllısı. Ufak tefek, güzeller güzeli bir dilber. Uzaktan ablaların hayallerini dinlermiş. Bunlar nasıl hayaller demiş, aşçı başıymış, terzi başıymış, fakirlikten hayal bile kuramaz oldunuz. Ben olsam aşçı başıymış, terzi başıymış, su başıymış, ne uğraşacağım?
Sultanın kendisini alırdım. Hem de öyle ne almak, öyle bir aşık ederdim ki kendime. Elimi, ayağımı bile yıkatırdım. Dediği gibi paldır küldür sultanın adamları içeri girip üç kızı birden alıp saraya, zindana atmışlar. Kızlar ne yapacaklarını bilememiş. Eyvah, biz ettik, sen etme sultanım, özür dileriz sultanım, bilemedik sultanım. Hayal kuruyorduk, haddimizi aştık, özür dileriz demiş büyük iki abla. Hemen affedilmişler. Ama küçük kız burnundan kıl aldırır mı? Aldırmaz. Ne özrü, hani bu adaletli bir sultandı, hayal kurmak da mı yasak demiş. Ben özür falan dilemiyorum. Hayal kurduk. Namı da güya yedi cihana yayılmış olacak. Bulmuş kendini zindanda. Günler günleri kovalamış. Bizim kız burnunu yere eğmez. Asla özür dilemez. Sultan unuttu gitti. Ama özür bekler. Salmayın bunu demiş. Ablalar evde. Küçük kıza yemek getirip götüren tonton bir teyze varmış. Bir süre sonra arkadaş olmuşlar. Bu teyze bizim sultanı elleriyle büyütmüş. O yüzden çok severmiş. Emek vermiş ya, oğlu gibi severmiş. Bir gün bizim ufak kız bu tonton teyzede bir koşturmaca sezmiş. Hayırdır teyze, bir şey mi var? Evet evet, sultanım, canım, civanım bir ziyafet düzenleyecek de. Hani belli mi olur, belki birine gönlü düşer, belki aşık olur, evlensin, artık bir yuva kursun. Bizim kızın aklına bir şey gelmiş. Ertesi gün tam ziyafet günü teyzeye yalvarmış. Teyze, bak kaç gündür, kaç haftadır buradayım. Bir sen, bir şu taş duvarlar arkadaşım. Kimseye görünmeden şu ziyafete bir gitsem gelsem. Söz, kimseyle konuşmayacağım. Ama kızım ben izin veremem ki, olmaz ki. Bizim kız teyzenin tatlı tarafını bilirmiş. Teyzem demiş, söz geleceğim. Ver bana bir örtü, örtüneyim, başımı örteyim. Kimse beni tanımaz ki zaten, ne bilsin sultan ben kimim. Görmez bile beni. Hay hay demiş teyze ama kimse gelmeden gel, tamam mı? Almış teyzenin sarı yemenisini, atmış başına, girmiş ziyafet salonuna. Dolanırken, dolanırken, salınırken, yerken, içerken bizim sultanın dikkatini çekmiş bu sarılı kız. Kim ola ki? Yanaşmış yanına. Sultan çekinecek hali yok zaten, oralar onun. Yanaşmış yanına.
Söyleşmişler, konuşmuşlar, raks etmişler, yemişler, içmişler. Gecenin ilerleyen vakitlerinde kız demiş ki, sultanım biraz dışarı çıksak. Buralar biraz sıcak oldu da. Hay hay demiş sultan, çıkmışlar sarayın bahçesine, başlamışlar dolanmaya. Havuzun kenarından, ırmağın yanından hayvanları seve seve gezerken, ah o da ne? Bizim kız ayağını burkmasın mı? Sultan hemen koşa koşa bir ibrik su bir de peşkir getirmiş. Önce kızın ayağını yıkamış, ondan sonra ellerini. Sultan ibrikle peşkiri havlu kenara bırakmaya gittiğinde bizim kız pır zindana. Atmış sarı yazmasını bizim teyzeye, yatmış uyumuş. Sarı kız uyumuş da sultan uyur mu? Uyumaz. Döne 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 yatağında günler günleri geçmiş. Sararmış solmuş, yemez içmez olmuş. Sultanın bu hali tabii ki onu büyüten teyzeye de sirayet etmiş. Teyze surat beş karış. 3 gün 5 gün kızın yanına gelmiş dönmüş. Kız sormuş. Bir şey mi oldu? Teyze nedir bu surat? Ah hiç sorma kızım demiş. O ziyafet gününden beri yemez içmez bir tanecik sultanım. Sarılı kız der, sarı kız der, başka bir şey demez. Ben de anlamadım. Sorduk soruşturduk. Kimse de bilmez bu kızı. Vallahi anlamadık. Ama sarılı kız anlamış. Sarılı kız anlamış ya, teyzeyle sultana selam yollamış. Teyze demiş, sultan benim pişman olmamı, özür dilememi bekler ama sen ona de ki ben özür dilemem. Nasılsa dediğimi yaptım. Elimi ayağımı sultana yıkattım. Sararıp solmasın, gelsin benimle konuşsun demiş. Teyze bir şey anlamamış ya. Sultanı kötü olduğu için, morali çok bozuk olduğu için belki bir şey olur diye gitmiş sultana iletmiş. Sultan yattığı yerde dikilmiş, gelen selamdan olayı anlamış. Öyle mi demiş. Kızı çağırtmış karşısına. Sarılı kız yine burnundan kıl aldırmayan haliyle dikilmiş sultanın karşısına. Sultan demiş ki, ey sarı kız, sarılı kız, ben ki namı yedi cihana yayılmış adaletli sultandım, bilemedim. Sen benim yanımda olması gereken hatunsun. Ben bu adaletliliği ancak senin gibi sözünün eri, lafının eri bir hanımla taçlandırabilirim. Var gel evlenelim demiş. Sarılı kız dediğini yaptırdığı için gururlu. Zaten sultana da aşık. Evlenmişler. Hatta ablaları da terzibaşı ve aşçıbaşı ile evlendirmişler. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. O düğüne gidenlerden biri de bendim ha demiş nenesi torununa. Torun demiş, Nasıl yani nene? Sen orada mıydın? Oradaydım ya demiş. Sen benim anlattıklarıma inanmaz mısın? Hadi şimdi sözünü tut. Var yat aşağı. Nene sobayı söndürmüş, yatmaya gitmiş. Babaannesinin masalını dinleyen bizim kıvırcık saçlı, boncuk gözlü en tatlı torun da yatağına girmiş ya. Gün gece güne dönmek üzereymiş. Dağların ardından güneşin ışıkları görünüyor. Horozlar uzaklarda ürüyor. Bizim torun yatağında dönmeye başlamış. Bir o yana, bir bu yana. Bir o yana, bir bu yana. O orada dönerken dönerken gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatmayı hiç bırakmayan büyüklerimizin başına. Diğeri masallar dinlemekten, babaannelerinden, nenelerinden hikayeler dinlemekten hiç bıkmayan tatlı torunların, çocukların başına. Üçüncüsü de bütün masal kahramanlarımızın başına. Teşekkür ediyorum. Umarım bu masalı sevmişsinizdir. Teşekkür ederim. Siz de evdeyken, büyüklerinizleyken onlara da kendi dinledikleri masalları sorun, tamam mı? Eminim size annelerinizin, babalarınızın